Ben bir mürşide tabiyim, kendisi vefat etti. Vefat ettikten sonra rüyalarımda onu görüyordum ama artık göremiyorum. Şu an ben hangi hal üzereyim ve bana vuslat gözüküyor mu? Teşekkürler demiş efendim.
Evet, vuslat Allah'a varmak demektir. Evet, hep söylüyoruz. Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu gibi, evet, dileyen Rabbine varan bir yol tutsun. Evet. Aynı zamanda de ki Rabbim sırat-ı müstakim üzeredir. Sırat-ı müstakim üzere yürüyenler Rabbine varır. Bunun için mutlaka bir mürşid-i kamil gerekir. Mürşid-i kamilin diri olması gerekir. Onunla konuşması gerekir. Bununla beraber vefat etmişse biri, onun dünyayla bağı kopmuştur. Öbür tarafa gitmiştir. O vazifesini tamamlamıştır. Eğer vefat eden biriyle yol yürünebilseydi, bu herhalde Resulullah Efendimiz olurdu. Onun için mürşidin diri olması gerekir. Hatta mürşid-i kamil vefat etmeden kendisiyle beraber olanları bir yere mutlaka yönlendirmesi gerekir. Benden sonra şuraya tabi olun demesi gerekir. Eğer zaten kendinden sonra irşat verdiği, irşat vazifesi verdiği dervişleri varsa bu durumda onlar o vazifeyi yapar, yaparken de kemale erer. Vefat etmiş bir mürşid-i kamille vuslat olmaz, yolculuk tamamlanmaz. Mutlaka birine uymak gerekir. Diri birine uymak gerekir. Evet.